Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte authenticator'e giriş yapamıyorum ya da bununla giriş yapamıyorum, ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Bu durum Google Authenticator uygulamasının zaman ayarının doğru bir şekilde senkronize edilmemiş olmasından kaynaklanmaktadır. Doğru zaman ayarlamak için Android cihazınızda Google Authenticator uygulamasının ana menüsüne gidip buradan zaman ayarını düzgün bir şekilde yaptığınızda giriş yapabilirsiniz. Eğer giriş hala yapamıyorsanız uygulamayı silip yeniden yükleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.